Bebişlerim selam. Bir yastığı orada unuttum, iyi mi? Sizi azıcık şarja taktım. Şu nevresim işini halledeyim ki çamaşır makinesini çalıştıracağım. İkişer yastıkta yattığımız için hepimize ikişer yastık. Şimdi ben e, şöyle bambu saten kumaşlarda uyumayı nevresimde seviyorum ama Yusuf sevmiyor. Çok kaygan geliyor ona. O sadece pamukta seviyor. Ve e, ben de e, ne yapıyorum? <laughs> Çift nevresim. Bizim yorganlar zaten ayrı olduğu için ben kendi yorgan yüzümü böyle satenli tam zamanını buldular, yemin ediyorum var ya. Şuranın perdesini de çekeyim de bari en azından ses. Of, işte böyle doğal yerlerde. Doğal değil de daha çok köy hayatına yakın yerlerde yaşamanın dezavantajları bunlar. Hiçbir zaman bahçe, kesim, budama işi, makine sesi bitmiyor. Bunlar da Yusuf'un yastıkları olduğu için Yusuf'un yastıklarını da böyle pamuk kullanıyorum. Yorgan yüzünü de aynı şekilde böyle pamuktan ona kullanıyorum. Ben kendime şöyle kaygan saten kullanacağım. Bayılıyorum böyle. Çok güzel bir his veriyor bana. Hem serin oluyor gibi. Ee, altımızda da tabii ki ortak yatak olduğu için Yusuf'un pamuğundan kullanacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi o böyle kabarık kabarık kalın yastıklarda yatmayı seviyor. Ondan dolayı onun yastıkları daha böyle şey. Benimkiler ince. İki tane ince yastık üst üste benim için ideal oluyor. O bayağı yüksekte yatmayı seviyor. Zevkler, renkler tartışılmaz. Herkes herkese ayak uyduruyor. Saygı duyuyoruz. Şimdi ben düşünüyorum öğlen yemeğine dolma yeterli olacak mı? Dünden biber dolmam vardı ama. Of, Aras yemeyebilir. Dün çünkü yedi ya, bugün artık Yusuf zaten yemez. Ne yapsam diye düşünüyorum. Şeyde Instagram'da bir e, tarif buldum. Simit tarifi, kolay simit, mayalı. Acaba onu mayalasam Aras gelin. Ama işte bu sefer şeyim yok. Susamım yok galiba. Ona bakmam lazım. Baharatlıklarım içinde susamım var mı yok mu?
Bu video yükleme işi benim çok çok moralimi bozmaya başladı. Kendi mobil verimden de çok yavaş yükleniyor. Zaten dünden beri yirmi iki gigabayt internet yemişim. Bir buçuk video yüklemeye çalıştım sadece internetimden. Of. Yani hevesle çekiyorsun, motivasyonum var. Ee, evde bir sürü video çıkarabiliyorum, sizlere iş yapıyorum, sohbet ediyorum. Çok seviyorum. Evde özellikle çektiğim vloglar benim için çok daha böyle, inanın ruhumu daha doyurucu ve mutlu edici oluyor beni. Ama gelin görün ki bunları YouTube'a yüklemek bana eziyet. Bir tek nerede rahat oluyorum? Yusuf'un berberinde ki interneti çok yüksek şey olduğu için fiber internet gücü. Ama oraya da gelin görün ki havalar iyiyken gidiyordum, bekliyordum yarım saat, bir saat. E şimdi Yusuf'un dükkanı da kapalı. Bu rüzgarda gene şimdi git orada bir saat, bir saat değil yarım saat hemen yüklerim videoları da. Dün de mesela çıkacaktım oradan yüklemeye. Yap, gidemedim. Evde işlerim vardı, sobayı kurduk. Çok soğuk rüzgar vardı. Aras'la ilgilendim. Oh, bilemiyorum yani bu sorunsalı nasıl aşacağız hiç bilemiyorum. Ee, şöyle ki buralarda fiber internet hızı yok. Yani altyapı yok. Ben Türk Telekom kullanıyorum. Turkcell'i de kullansanız fark eden pek bir şey yok. Çünkü aşağıdakiler de Turkcell mesela kayınvalidemlerin. Onun, o da çekmiyor. Yani gücü, altyapı olmadığı için mahalleden mahalleye fark ediyor. Neyse ben şu nevresim işlerini bir halledeyim. Aras'ın odasındaki e, toparlama işini yine beraber yaparız. Sizi yine birazcık şarja takayım. Öyle deyince gülen izleyicilerim oluyor. Sevgiler olsun buradan oraya size. Yani telefonun şarjı olmazsa çekim yapamıyoruz. Bu teknik işlerle yıllardır savaşmaktan bıktım açıkçası. Neyse günümüze şükür, şikayet etmeyeceğim. Sizin de modunuzu boz düşürmeyeceğim. Yemek olayını da bir düşünelim, öğlene ne yapabiliriz? Aslında öğlen akşam gibi çok fark etmiyor. Yani artık kahvaltı yaptık mı öğlenden sonra akşama doğru bir yemek yaptım mı yetiyor. Öyle de böyle de. Uf, akşam menüsüne de bir şey. Aslında akşama çok böyle canım salçalı makarna istiyor. Sade salçalı makarna. Yapsam benimkiler yer seve seve, soslarımız var. Ama o simiti de aklımda kaldı. Simiti de denemek istiyorum. Bakarız, belki ikisini de yaparım. Ben de nasıl diyet yapıyorum bazen kendime şaşırıyorum. Hamur işleri, paketli ürünler. Ah Nigoş ah. Nevresimler değişti. Birini buraya kullanayım, birini de diğer tarafı silmeye kullanayım. Artık soba da var ya içeride. Odunlar, bilmem neler, toz daha da fazla olur.
Bu da soyulmaya başlamış. Benim suyum hep başımın ucundadır. Susuz bir hayat düşünemiyorum. Su içmediğim zaman çok asabi oluyorum. Başım ağrıyor. Ee, sanki benim mutluluk hormonlarımı sıvı vücudumda salgılıyormuş gibi. İnsanlar mesela mutlu olmak için bazen çikolata yer, tatlı bir şey ister ya. Öyle derler. Hani tatlı bir şey yediniz mi mutlu olursunuz derler ya. Pek de inandığım bir şey değil ama hani genelde söylenir diye. Benimki de su. Azıcık gergin olayım, bolca su içtim mi tamam. Daha iyi hissediyorum. Şimdi şöyle pamuk çarşafımı da serdim Yusufcuğum için. Şu iki yastık Yusuf'un uyumlu olsun diye değiştirdim. Normalde bu yukarıdaki böyle e, güllü olan bu saten çarşaf benim. Aynı şekilde yorganıma da o saten yüzden taktım. Yusuf'a da pamuk taktım. Bu pikem temiz. Burayı kapatabiliriz. Yatak odanın tozuna geçmişken buranın bir... Bunu neden attınız çöpe acaba? Buranın bir şeyleri aynasını da silelim. Burayla işimiz kalmasın. Dün zaten burayı süpürmüştüm. O yüzden bugün yatak odası sil süpür yapmayacağım. Ama e, salonumu ve mutfağımı sil süpür yapacağım. Burada da nevresimlerim makineye girecek. Arasındakileri de söküp beraber atacağım. Bugüne nevresimlerle beraber bir de Yusuf'un e, işe giyeceği kıyafetleri falan vardı. Üç makine şeyim var. Saatimi evde kullanmıyorum. Ağırlık oluyor gibi hissediyorum. Saat iki olmuş. Bir saat sonra oluşum gelir. Bu kremi de bitirdim sayılır. Çok az dibinde kaldı. Akşamları şey yapıyorum. Elimi ayağıma vücut lo- şey, losyonu gibi uyguluyorum. Dün duşumu aldım. Bunu da kullandım saçıma. Saçına ne kullanıyorsun diye sormuşsunuz. Bioblast e, şampuan kullanıyorum kızlar. Bioblast'la yıkıyorum saçlarımı. Uzamıyor benim saçlarım demişsiniz. Yani gerçi benim uzamayla ilgili hiçbir zaman saçta sorunum olmadığı için. Ama size şöyle bir şey söyleyebilirim. Biberiye saçları şahlandırıyor. Rozmarin var ya, Azerbaycan'da rozmarin diye geçiyor. Biberiyeyi alıyorsunuz, demliyorsunuz. Onun suyunu durulama, saçlarınızı durulama suyuna sıkıyorsunuz. Döküyorsunuz. Ya da saçlarınıza böyle bir sprey kutusuna doldurup saçlarınıza uyguluyorsunuz. Vallahi ben daha önce yıllarca kullandım. Şimdi biberiye ağacımız bahçede kuruduğu için başka yere ekti kayınvalidem, yerini değiştirdi ama geri çıkmadı. Yeşermedi. Ondan dolayı da ben yapamıyorum ama biberiye e, kurum sanırım var. Kurutulmuş biberiye.
Telefonla anlaşamıyorum, anlaşamıyorum. Şunu da taktım. Bazen boynuma takmak iyi oluyor. Hem e, hattım bu telefonda hem de çekim bu telefonda yaptığım için boynumda el altı daha kolay oluyor gibi hissediyorum. Şimdi bunlar yıkanacak. Of, gelelim mutfağa. Bunlara çöp torbası takmam lazım. Çöp torbamı taktıktan sonra da tezgahımı toparlayayım. Yerleri sileyim, süpüreyim. Ama şimdi sizinle bir Aras'ın odasına geçelim. Şurası bir düzenlenecek, pijamaları katlanacak, nevresim bir değişecek. Aras'ın bugün tozu da alınacak. Aynı zamanda. Seni yıkadın mı peki oğlum?
Yıkamadım.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Üstünü değiştirdik hemen, terlemiş tişörtüne kadar. Komple değiştirdim. Şuraya kaynar su döktüm. Şimdi şey yapacağım. E, genel yüzey temizleyicisine. Anneciğim az aç suyu lütfen, rica ediyorum tatlım. Yavaş. Öyle elleriniz işte, ben diyorum dolaplarda izler neden böyle oluyor. Çünkü bekle anneciğim, el bezi vereceğim bebeğim. Karnın aç değil mi? Senin geleceğin için dolma ısıtıyorum. Al. Al tatlım. Yapma anneciğim öyle şeyler.
Çok güzel ses çıkıyor ama benim.
Nasılsın? Terlemiş.
Ayağım bugün kalem çıtlatıyordu.
Öğretmeni dört kere yedi diye sormuş. yirmi sekiz diye cevap vermiş. Aferin benim oğluma. Çarpım tablosunu ben anlarım demiş. Herkese birer soru sormuş. Çıkarma çıkar. Ev sıcak, dışarı sıcak değil.
Şöyle yapıyorum şöyle.
Tamam tamam hadi giy de, hadi git. Ver onu bana. El bezini ver bana. Hadi git oğlum. Odandadır Aras'cığım. Ben Aras'ın nevresimlerini değiştirdim. Battaniyeyi de serdim. Ve e, şu kırlenti buraya koydum. Daha uyumlu olur diye düşündüm. Aras aşağıya inecek, kapısını, kapı, babaannesinin kapısının önünde oynayacakmış. Şurada beslenme kutusunu falan bir çıkarayım. Bu beslenme kutusu küçük geliyor. İki tane böyle sefer tası gibi bir şey bulabilsem alacağım. Bunları bir yıkayayım. Başka ödevi ne var? Bugün matematikten ödevleri var galiba. Kitap getirmiş çünkü. Kapları yırtıldıkça kitaplarını kontrol ediyorum. Yırtılırsa tekrardan bantlayıp gönderiyorum. Şöyle kenarlarından da bant yapıştırıyorum ki açılıyor çünkü. Şimdi çantasını dikmiştim. Bu hafta kullanmaya başladı. Kalem kutusunu da çıkaralım. Gelince ödevine otursun. Şimdi ısıtıcıyı şu köşeye koydum. Lambaderin resmini çektim. Ondan sonra Aras'ın bu tekli yatağının resmini çektim. Hepsini Letgo'ya koydum. İkinci el olarak satacağım. Çünkü hem o da, siz de bana çok yazıyorsunuz. Nigar'cığım kullanmadığın eşyaları satıp evine eksiklerini alabilirsin o parayla diye yazıyorsunuz. Çok haklısınız. Dolmayı çıkardım sobada azıcık azar azar ısınsın diye ama bir de salata çıkardım. Salata yiyeceğim. Ben bu arada e, her yeri güzelce Domestos'la yıkadım. Bulaşık makinemi çalıştırdım.
Yerleri sil süpür yapacağım. Başka da bir işim kalmadı. Bir de akşam yemeği derdim var. Dert mi görünür artık, sorumluluk mu, o kadarını bilemeyeceğim. Kaynar sudan döktüm ee, ki e, kirler sanki böyle yere, mutfakta özellikle yapışmış olan e, yağlı şeyleri kaynar suyla daha rahat temiz çıkarıyor diye kaynar suyla bile de yaptım. Ben bu arada kahvaltıda yapmadım ya, biraz acıkır gibi oldum. Bu salatanın hepsini soslamayacağım. Yarısını böleceğim. Yarısını dolaba geri koyacağım. Dolmayla birazcık salata atıştırmak istiyorum. Ben normal dolmayla e, böyle ayranmış, yoğurtmuş böyle şeyleri sevmiyorum. Çok yemem yani. Ah, keşke kedilerin mamasını verseydim. Neyse. Kedilere ayırdığım mamayı da akşama indiririm aşağıya. Genel işlerim bitti. Sehpaların tozunu aldım. Ee, yemek masamın sildim. O e, teyzemin hediyesi olan bu tabağı da böyle ortaya koydum. Bence boş durmasından iyidir, değil mi? Şöyle yaptığımız zaman anlayacaksınız. Böyle. Evet. Ee, bir ne işim kaldı? Ee, salon, mutfak sil süpür yapacağım. Diğer odalar temiz. Ee, bir de çamaşır serilecek. Bugün çamaşır günü. Nevresimlerim yıkanacak. Kirli, siyah e, renklerim yıkanacak. Banyomu, lavabomu her yeri yıkadım. Klozetimi yıkadım. Ondan sonra havlular değişecek. Aha, şu temizdi. Bunu bu sabah çıkardım da. Bir tane havlu daha koymam lazım. Makinem sıkıyor. Bunu asacağım. Bak tozları görüyor musunuz? Nasıl uçuş oluyor. Evet. Klozetim, her şeyim tertemiz. Suyumu da hazırladım. O çok soğumadan hemen hızlıca bir süpürgemizi çıkaralım. Üç yolumuzu uzatalım. Evimizin süpürme işini halledelim. Akşam yemeğine de inşallah e, susamım varsa, yoksa da Yusuf'u e, ararım, gelirken getirsin. Susamlı sizinle şey yapacağız. Simit. Çünkü diğer malzemelerim var. Süt, sıvı yağ giriyor içine. Ben zeytinyağı kullanacağım. Sıvı yağım yok. Ee, poğaça hamuru yoğuracağız. Simit hamuru yoğuracağız sizinle. Tarifini veririm zaten. Böyle ara ara yeni tarifleri denedikçe sizinle de mutlaka paylaşıyorum. Siz de deneyin diye memnun kaldıklarımı. Bu arada yine e, kullandığım şampuan yorum olarak sorulmuş. Bir de geçen Yusuf canlı yayında şampuandan bahsetmişti. E, onu size göstereceğim. Bioblas bu. Kullandığımız şampuan bu. Biz böyle bir alana bir bedava almıştık. Şu anda onu kullanıyoruz. O bittikten sonra da bunu şey yapacağız. Buraları da şey yaptım. Suyunu ıı, çekmesini bekliyorum. Fırçaladım güzelce. Şurada fırçam var.
Hı. Tamamdır. Ben daha fazla dayanamayacağım. Saat üç buçuğa geliyor ve daha kahvaltı bile yapmadığım için salatamı hemen soslayacağım. Ellerim temiz bu arada. Taptaze kalmış. Biliyor musunuz bu, bu tarz soslandırmadan, yağ, tuz falan yapmadan salatalarınızı böyle bir iki gün bekletebilirsiniz. Ama ben e, bunu yaparken domateslerin içinin suları oluyor ya, e, kesme tahtama akmıştı. Onları boşalttım. Yani içine dökmedim. O çünkü e, birazcık sulandırıp yumuşatabiliyor. Soya sosu kullanacağım. Bu soya sosu hem tatlandırmak için hem de tuzu yerine, yani tuz kullanmayacağım. Hem ekşisini de verecek bu arada. Ekşi bir tadı var soya sosunun. Evimde de vardı. iki kavanoz var daha. Biri tuzu azaltılmış, biri de bu. Yani bunları artık bir an önce bitirmek istiyorum. Çünkü son kullanım tarihi iki bin yirmi dördüne kadarmış ama ah, neden bitmesin ki? Şöyle bir tane turp koyalım. Yanına da halis mulis dolmalarımızdan koyalım. Aras kuzu istemedi. Ben de peki dedim. Dünden beri bu kırmızı yuvarlak dolmada gözüm vardı. Tadı nefis olmuş bu arada. Ama e, tabii ki siz söyleyin adını. Bulgurdan ya da pirinçten, yani iri bulgurdan olsaydı daha lezzetli olabilirdi. Bana afiyet olsun. Bir yemek molası, bir vlog açayım, bir vlog izleyeyim. Ondan sonra temizliğe devam edeceğiz. Yok, cinnet geçireceğim yani yükleyemedim. Daha hala mobil verimi de açtım. Mobil veri bile burada çekmiyor. Yusuf'u aradım. Sahildeymiş de dükkana geçeceğim dedi. Gidiyorum. Yusuf'un dükkanına gidiyorum. Dolmamı yedim, salatamı yedim. Oh mis gibi. Dudağımı biraz nemlendirdim. Üstüme hemen şu e, hırkayı geçirdim. Motorumla gideceğim. Orada buluşacağız. Yani yarım saat de olsa yapacak hiçbir şey yok. E, bunu bir düzene oturtmam gerekiyor. Günlük yarım saat, yarım saat artık Yusuf Bey'in dükkanı bize gözüktü. O da sahildeymiş ama neyse. Motorla getirip anahtarı bıraksa. Ya aslında kapının önünde bekleyip o e, masa sandalyesi var ya, o da oturup da e, gene de yükleyebilirim ama rüzgar var ve üşürüm yani. Ondan dolayı hasta olmak da istemiyorum. Aras aşağıda, babaannesinin orada. Ben de gideyim. E, hemen şunu yükleyeyim geleyim oyalanmadan. Valla siz süpüre geçemedim. Sizler için düşünün. Size vlog yetiştirmek için, çünkü yarın vloglarım yok. Yani mobili de açtım, mobil de yüklemiyor. Çok yavaş ilerliyor.
Neyse, Aras'ın beslenme kutularını yıkadım. Yani içecek kutusunu, beslenme kutusunu. Şu çöpümü atayım madem. Ezan da okunuyor. Bismillah. Ne giyeyim ayağıma? Terlikle gitsem olur mu? Çok mu komik olur terlikle gitsem? Ha? Komik olur değil mi? Ayakkabı da giyesim yok. Neyse, çöpümü atayım. Hızlıca gideyim. Şarjımı da aldım. Şarj. Ya öyle bir şey ki ekranı açık tutmak zorundayım yüklerken. E, ekran açık olduğu zaman da şarj dolmuyor. Sürekli gidiyor. Evet, şarj hem takılı duruyor prizde ama yine de fayda etmiyor. Anladınız siz o işi. Hadi çöpümüzü aldık. Kayınpederin terliğini de indireyim inerken. Bu arada bu koltukların hepsini de koydum Letgo'ya. Bunların hepsini koydum. Epilepsik bisikleti koydum. Ondan sonra o yapay çiçeğim var ya, uzun vazolu olan yeşil. Onu da koydum. Evde berjeli, şey berjel demişim. Ee, panj, ne diyorlar, ne panjuru ya? Onun ismini unuttum bak şimdi. Ona ne diyorlar? Abajur, abajur mü? Bu elektrikli ayaklı lamba var ya, onu da koydum. Olan her şeyi dediğiniz gibi satayım. İhtiyacım olan bir şey alayım. Anneciğim ben bir Yusuf'un dükkanına kadar gidip geleceğim yarım saat. Aras burada değil değil mi? Sana gideceğim dedi. Gelmemiş buraya. O var ya, o yalancı. Kaçmış gene. Şu çöpü atayım. Bebişlerim ben geldim. Hemen bu videoyu da bitireyim. Bunu da montajlayayım. Bunu da yüklemeye açayım. Şu düştüğüm hallere gerçekten inanamıyorum. Neyse, öpüyorum sizi. Üçüncü vlogda görüşürüz. Bay bay.